Bugün arkadaşlar PSG kadrosu kuracağım demiştim ve kurdum. Evet. Şu anda <laughs> şimdi teker teker gerçek PSG oyuncularımızı koyalım. Hemen buraya <laughs> Neymar. Neymar sol kanat ama maalesef ki başka kart olmadığı için yani santrafor başka kart bulamadığım için onu koyacağım. <laughs> Ve Mbappe. Pardon lan. Dur. Mbappe yazdım. Lan oğlum ben başka bir şey. Bir dakika lan, dur dur dur. Oğlum ben doğru yazdım eminim. He ha, E'yi şöyle yazdım. Ben evet Mbappe'yi doğru yazdım ama bak. Abi bak. Mbappe bak. Bak E'si öyle olacakmış. Mbappe'mizi de koyuyoruz. Ben diyorum ne hata yaptım. Ve kalecimiz. Evet. Dondurma. Çocukları kandırma. <laughs> Selo'ya. Evet. Bir ikon aslında. Ama bizim için girer. Orta sahaya tabii ki de. Sizce kim gelecek? Lan Messi kadrosuna girdik. Yanlışlıkla. <laughs> Orta sahaya Verratti. Ve stoper Ramos. Hatta bunu koyak ondan sonra. Diğer stoper Danilo. Ve karşınızda bütün herkesin, bazı kişilerin sevdiği, bazı kişilerin nefret ettiği işte o adam. Ramos. Karjalı bize varmış lan iki tane. Neyse. Sağ orta sahaya kim geliyor derseniz. Sizce kim geliyor? Sizce? Neyse sonra gösteririm bir tane. Neyse başlayalım. Ve MO'ya işte bu adam geliyor.
İşte PSG'miz. Bir Messi yok ya. Messi zaten, Messi arkadaşlar gitti. O yüzden koymadım mı diyeceksiniz. Hayır, ben bulamadığım için Messi koymadım. Ve karşınızda bir PSG. Ama bu kartlar çok güzel oğlum bak. Çok aşırı derece şu 3 kartı var ya. Hatta bak şöyle koymaya bak. Çok güzel kartlar yani şu. Aa, bir saniye, bir saniye. Bir adam daha var. Dur, şey nerede? Şey nerede o adam? Mendes miydi ismi? Hemen arayak. Mendes yazak bence çıkar. Aynen. Heh. Sol bek. Artı 10'la giriyor. Evet arkadaşlar, bu takımla bir maçı çıkacağız şu anda. Takım değeri 5 milyon coins. Ben bu takıma 5 milyon harcamışım. Neyse arkadaşlar. Maçımızı, ama bu takım kurmak oğlum 2-3 günümü aldı ya. Şu anda bak, şu anda oyuncular çok kolay alınabiliyor ama o zaman anlamıyordu bak, birkaç gün önce anlamıyordu işte bu kadar kolay. Neyse arkadaşlar. İlk maçımıza giriyoruz. Liverpool vs PSG. Liverpool'un PSG mi de şu anda daha güçlü? PSG şu anda daha güçlü. Şu anda Inter mi PSG mi? Abi yani biraz zor bir tahmin. Sanırım ya abi bak, şu anda Inter daha güçlü olabilir ama bak son birkaç yıl içinde siz göreceksiniz bak. Aa, bir saniye. Abi bir dakika dur, baştan çekil. Ben çok önemli bir şey unuttum. Artık videolarımda arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Çok önemli bir şey yapacağım. Arma seç. Evet, doğru bildiniz. PSG. Nerede lan bu? Bir dakika dur. Süper Lig değil. Aa, çıkmadı. Ha, çıktı. PSG'mizi seçiyoruz. Hadi, hadi internetim çek. <laughs> Ve maça bomba bir şekilde Paris Saint-Germain'la dalıyoruz hatta. Paris Saint-Germain mı Bayern Münih mi? Bayern Münih. Ama birkaç yıl sonra PSG Bayern, ama Bayern Münih daha güçlü olmak. Birkaç yıl sonra UCL'yi net Bayern Münih kazanacak. Bu sözümü unutmayın bak. Ya bir 3-4 yıl sonra bak. 3-4 yıl sonra net yani Şampiyonlar Ligi'nin UCL'yi net Bayern Münih veya PSG finale kalacak. İkisinden biri kazanacak. Bakın bu sözümü unutmayın. Mbappe, Mbappe, gol! Ve bu arkadaşlar, bu kart neden çok isteniyor biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Diğer Mbappe kartları kafasını yere atıyor. Ama bu Mbappe kart, abi şu güzel gole bak ya.
Biraz bununla da atak lan. Benim kardeş hayırdır kardeşim benim unut. Bununla voley mi atsak? Neyse böyle düz atak. Bu arada arkadaşlar FC 24'ün betası çıktı bazı ülkelerde, mesela Kanada'da. <coughs> Orada mesela size önerebileceğim YouTuber'lar var. Bu YouTuber'lar kesinlikle güvenilir YouTuber'lardır. Mesela neydi? Koray Yıldırım. O da yaptı videosunu. Ha bir dakika, o pardon o yapmadı. Ay Ardam Papazcan yazın. Arda Papazcan mıydı? O zaten yaptı videosunu. O zaten hep şeyle uğraşıyordu. Hep mesela Arda Papazcan'ın videolarını izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Alexander Arnold koşuyor ama işte Neymar. Neymar vuruyor. Gol. Neymar Junior. Şu dansımızı yapalım. Para bu bu la para bu. Öyle devam ediyor işte. Kardeşim benim Neymar. Bu arkadaşlar FC 24'te arkadaşlar. Maalesef gidiyorum. Messi ve Ronaldo'nun reytingleri maalesef ki çok aşırı derecede düşüyor. Yani bir de arkadaşlar FC 24'te gerçekten bak ben videosu izledim, çok güzel yapmışlar bak. Cidden bak FIFA Mobile ile karşılaştırın. Abi aradaki fark ne dersiniz ya? Ya Neymar ne yaptın ya? Çok yaklaşmıştın. Neyse. Ama cidden FC 24'ü helal olsun yani. Bak 5000 tane sanırım, aynen 5000 tane şey veriyorlar. İnanamayacaksınız bak. 5000 tane ne veriyorlar sizce? Elmas değil. Sizce ne? FIFA Points hediye ediyorlar. Neredeyse bak. Çok kolay maçlara çıkacaksınız. Yani böyle normal maçlar otomatik oynayacaksınız ve size 5000 tane sanırım. Aynen 5000 tane sanırım bak. FIFA Points hediye edecekler. Çok güzel bir iş yani. Ben FFC'yi çok sevdim bak. FIFA Mobile'den FIFA 23 ve FC 24 mi? FC 24 abicim. Şu anda yani bakarsak FC 24 daha güzel abi. İnşallah arkadaşlar yani FC 24 zaten güzel gözüküyor. İnşallah da öyle olur. Buraya atacağını sanki bilmiyorduk. Ama alamadık lan.
Ne yapıyorsun? <laughs> Mbappe'ye pas verdi. Mbappe, Mbappe koşuyor. Mbappe koşuyor. Mbappe. Mbappe şutunu çekiyor ve gol. Kaç dakika olmuş? Ha, tamam. İşte bu. Mbappe. FC 24'te Mbappe zaten 91 reytingde. Haaland 89'dan, ay 88'den 89'a yükseliyor. Neymar'a bakmanın doğruyu söyleyeyim. Ama Messi arkadaşlar sanırım 88 olacaktı reytingi. Öyle demişlerdi. Ronaldo ise 83 sanırım olacaktı. Bize ben böyle biliyorum ama yanlış biliyor olabilirim arkadaşlar. Şimdi yanlış şey yapmayayım. Yani yanlış biliyor olabilirim. Bunu da söyleyeyim. Ama yani ben aslında üzüldüm yani. Bir yandan üzüldüm yani. Ya şu yandan arkadaşlar mesela reytingleri çok düşmüş abi. Hem Ronaldo olsun hem Messi olsun aşırı derecede düşmüş. Ya inşallah yani keşke böyle yapmasalardı ama adamlar tamam hadi yaşlan diyelim bak. Hadi bak Ronaldo bak hadi bitti diyelim. Ronaldo bitti diyelim artık. 38 yaşında adam zaten. Hadi zaten adam mantıklı olanı yaptı bak. Suudi Arabistan'a gitmesi nedeni neydi biliyor musunuz? Adam zaten bak 38 yaşında. Tamam mı? Adam bak zaten 38 yaşında. Yani artık futbol şeyi bitmiş, tamam mı? Zaten birkaç yıl sonra bitecek, artık istifa edecek. Yani artık bitecek. Adam mantıklı olanı yaptı bence. Yani 200 milyon avroya dolar mıydı? Avro muydu? Gitti yani. Ya arkadaşlar düşünsene siz de artık 38 yaşınıza gelmişsiniz. Kimse hiç iyi kulüpler sizi istemiyor. Ronaldo isteyen kulüpler belki de vardır. Ama adam yani ne yap? Adam da haklı şimdi yani ben artık bittim. Avrupa ülkeleri beni istemez. Zaten öyle diyor beni bütün hiçbir Avrupa ülkeleri istemedi sanırım demişti. Ben kendim işte Suudi Arabistan'a gittim demişti. Adam bence mantıklı olanı yaptı. 200 milyon avroya. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahakine hangi takımın videosunu yapmalıyım? Bunun için yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.